Biraz yurt dışına uzanalım o zaman, haftanın gerilimine gidelim. Bizdeki gerilimler yetiyor. Yurt dışında da gerilim, Rusya-Ukrayna gerilimi ve Almanya Başbakanı Scholz'le görüştü Putin ve o sırada Rusya'nın aynı gün içinde askerlerini Ukrayna sınırlarından yığdığı, askerleri Ukrayna sınırından çekmeye başladığı haberleri yayıldı. Ama İngiltere Savunma Bakanı yaptığı açıklamada bazı Rus askerlerin Ukrayna yakınlarından çekildiğine ilişkin bir kanıt göremediklerini söyledi.
Evet.
Yani Rusya Savunma Bakanlığı da bazı birliklerden geri çekildiğini söylüyor. O görüntüleri paylaşıyor. Şimdi yani tabii Rusya ve Ukrayna arasında bu gerilim.
Şimdi Ukrayna o kadar böyle karışık bir konu ki biz Ukrayna olayına baktığımız zaman hemen Rusya'nın müdahalesi olarak görüyoruz ve otomatik olarak tabii Rusya'nın bu ülkeye karşı müdahalesine karşı bir tavır içerisinde oluyoruz. Şimdi yalnız bu kadar basit değil bu iş. Ben uzun yıllar Hürriyet'in Moskova'daki bürosunu yönettiğim için oradan biliyorum.
Hı hı.
Şimdi Rusya tarihinde Kiev çok önemli bir yeri var. Rus tarihinin başlangıç noktası Kievan Rus kelimesidir. Kievan Rus. Moskova'da bulunan herkesin öğrendiği ilk kelimelerden biridir bu Rus tarihi, Rus ruhunu anlatan. Dostoyevski'de şurada burada falan anlatılan. O da nedir biliyor musun? Çünkü Rus Ortodoksluğu Kiev'de başlamıştır. Ve Kiev'deki katedral bizim Ayasofya'nın eşidir.
Hı hı.
Aynısı. Oradan kopya edilerek yapılmış bir katedraldır. <clears throat> Yani Rusya'nın tarihi olarak bir parçası Ukrayna. Şimdi bugün eski Amerika Dışişleri Bakanı Kissinger'ın bir makalesi yayınlandı. Washington Post gazetesine. Bugün mü dün mü? Galiba bugün yayınlandı.
Hı hı.
Çok gerçekçi bir makale. Yani herkese bunu okumasını tavsiye ederim.
Ne diyordu?
Çünkü diyor ki bir, NATO diyor bu meseleyi çözmek istiyorsa bir kere diyor Ukrayna'yı kendi içine almaktan vazgeçmeli diyor.
Evet.
<clears throat> Almaması lazım.
Almanya Başbakanı şu...
Çünkü diyor burada Rusya'nın tarihi, o da Kievan Rus kelimesinden o da bahsediyor. Tarihi bir takım Rusya'nın ruhunda yerleşmiş bir takım şeyler var diyor. Ama diyor Rusya'da diyor bu işgalci tavrından vazgeçmesi gerekir. Burası diyor herkesin Her tarafın kendi arzularını gerçekleştirerek çözeceği bir sorun değil. Kendi arzularını gerçekleştiremeden çözecekleri bir sorun bu diyor.
Hı hı.
O yüzden diyor buraya başka bir bakış açısıyla bakmak lazım diyor. Yani ve benim de görüşüm o. Şimdi ama Rusya'nın asıl korkusu
Başka bakış açısı yok ki abi. Yani dediğin gibi bugün işte Scholz de, Almanya Başbakanı Scholz de dedi.
var NATO'ya almaktan vazgeçersen.
Yani bu dedi yakın gelecekte böyle bir plan yok dedi. Rusya'da tabii ki uzak gelecekte mi var diye.
Şimdi
Yani oraya asla ve kata NATO'nun dahil olması istemiyor.
zaten 2014 yılında NATO'da bu yönde alınmış bir görüşmeler yapıldı. Fakat 2014'ten bu yana Ukrayna'nın NATO'ya alınması konusunda bir adım atılmadı. Gelişmedi. Yani aradan neredeyse 8 yıl geçti.
Hmm. Evet.
Tamam mı? Şimdi hiçbir şey yapılmadı zaten. Ama benim bugün gördüğüm, bugün itibariyle izlediğim, gördüğüm iki taraf arasında konunun diplomasiyle çözülmesi konusunda bir
Eğilim beliriyor değil mi?
zımni anlaşma var. Şimdi herkes Biden'ı bu konuda çok yine pasif davrandı, beceremedi, şunu yaptı, bunu yaptı falan diye eleştirdi.
Evet, evet.
Fakat Thomas Friedman New York Times gazetesine bugünkü yazısında tam aksini yazmış. Sleepy Joe diyor, yani uyuyan Joe diyor, aslında Putin'i diyor etrafını çevirdi Putin'in diyor. O onun tamamen ayrı görüşte. Çünkü diyor Putin'i diyor askeri olarak adım atamaz hale diplomatik yoldan getirdi diyor. Ama tabii burada kimin kazandığı, kimin kaybettiği diye bir şey bilmek mümkün değil. Yalnız geliyorum yine Kissinger'ın yaklaşımına. Kissinger'ın dediği gibi burada kimse kendi amaçlarını gerçekleştirerek çözüme gidemez. Kendi amaçlarını da gerçekleştiremeyeceği bir çözüm. Ama galiba bir başka yorum da var. O da diyorlar ki Putin'in asıl endişesi NATO değil diyorlar. Rusya'nın asıl endişesi Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne girmesi, batılılaşması ve Rusya'da bir demokrasinin yayılması, gençlerin arasında bir demokrasi bilincinin yayılması, bu da diyor tarihi olarak oradan yavaş yavaş Rusya'ya yayılır diyor.
Evet. Hı hı. Kimsenin istediklerini yapamayacağı bir alan diyorsun ama işte Kırım meselesinde gördük Rusya istediğini yaptı. Yani şimdi bugün mesela çok ilginç bir gelişme daha oldu. Rusya Donetsk ve Lugansk Cumhuriyetlerinin bağımsızlığını tanıdı. Bu iki cumhuriyet Ukrayna'nın içinde olan ama Ukrayna'nın içinde, yani doğusunda olan, Rusya'ya yakın olan ve çoğu Rusça konuşan, Rus levası kullanan, tamamen Rusya'ya yönelik bir yer zaten. Şimdi onu tanıması tabii ki krizi büyütecek.
Tabii şimdi zaten Ukrayna dediğin ülke tek bir ülke değil.
Tabii.
Rus sınırına yakın kısmı Rus ve Rusça konuşuyor.
Yani Ruslu tamamen Rus. Ve Rus ayrılıkçılar var zaten orada.
Rusça konuşuyor.
Evet.
Bu tarafı Ukraynaca konuşuyor. Yani Kiev'in bu tarafı Rusça konuşuyor.
Batısı dediğin gibi Avrupa bile daha.
Yani orada tek bir etnik grup yok. İki ayrı. Gerçi hepsi Slav ama yani neticede ama ayrı ayrı kökenleri olduğunu iddia eden insanlar bunlar.
Hı.
Dolayısıyla inşallah barışçı, yoksa çünkü yani felakete gider dünya, ben sana söyleyeyim.
Evet, evet.
Yani bunun,
Ya 2014'teki Ukrayna devriminden sonra işte Kırım'ın Rusya tarafından ilhak edilmesi.
yalnız Ukrayna'nın da başka sorunları var kardeşim yani. Rusya'nın da Ukrayna'nın da. Gırtlağına kadar yolsuzluğa batmış bir ülke.
Hı.
Ben bundan 10 yıl kadar önce bir gün Ukrayna'daydım. Bir haber okudum gazetede. İnanamadım ya.
Neydi?
Ukrayna Cumhurbaşkanı Ukrayna vatandaşlarına yolda polis size trafik cezası yazmaya kalkarsa ödemeyin diye talimat verdi.
O kadar.
Evet, çünkü polis korrupt dedi. Yolsuzluğa bulaşmış polis dedi. Vermeyin dedi.
Evet, Ukrayna ilginç ama dediğim gibi o Donetsk Halk Cumhuriyeti ve Lugansk Halk Cumhuriyeti diye iki tane cumhuriyeti var ülkenin içinde ve şimdi de onu Rusya tanıyor.
Ama Rusya tamam da Rusya'nın içinde de bir sürü özel, bağımsız bir sürü bölge var yani.
Ama yani Putin'in yapmak istediği eski o geçen hafta da konuştuğumuz mesele işte Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği döneminin etki alanını tekrar yaratmaya çalışmak. Ukrayna'da bunlardan bir tanesi. Diğer taraflarda hepsini yaptı zaten Belarus, Belarus'ta.
Yalnız tabii Rusya'da bir şeyi anladı. Yani unutma ki ekonomik yaptırımlar bakımından bu sefer çok ciddi geldi Batı.
Evet, evet.
Yani öyle Rusya'nın kolay kolay kaldıracağı bir tek Çin'i yanıma alayım.
Hı hı. İngiltere, Almanya.
Çin de yalnız bir ülke zaten. Bakma çok büyük bir ülke ama yalnız. Dünyada Çin'i destekleyen ülke yok yani, tamam mı?
Evet, Batı demokrasi.
Dolayısıyla Çin de yetmez ona.
Evet. Evet, yeniden Türkiye'ye dönelim bakalım. Demin de biraz üzerinden geçtiğimiz haftanın sorusu %7 yeter mi meselesiydi.